Abi yok, girilmiyor. Nasıl gir? Tıkladım. Lan 4 kişi ne? Lan 4 kişi ne? Allah girdim. 4 kişi oldu. Allah 8 kişi yaptım ben. Sadece 4 kişi oluyormuş, değişik. Aa babaanneni yiyorum joint game. Yok abi girilmiyor. Allah sadece oyunun link açıyor private falan. Yok 10 dakika sonra 1 saat olacak yayın, bence bugün 1 saat. Yap yarın 4 saat. Zaten 1 <laughs> saat oldu yayın yani. O yüzden dedim ya 4 saat yaparım. Oha. Bu ne abi?
Bu ne?
Hiç bilmiyorum. Bu Doors'un
Doğrusu da ne?
Doors'u mu? Doors sarıyor ya. Bir tık anlıyorum. Bak mesela şeyi anlamıyorum, tamam mı?
Sıkmadım. Çok oynadım.
Çok oynadık ya yine sarıyor.
Sen en düşük kalitede.
En yüksek 3. Oha bu yüzde kadar gidiyorsa ben bu arada ananı satayım. O ne lan?
Ne?
Ben buna ne yapayım şimdi? Bu arada ölürsek arkadaşlar yani zorunlu olarak şey yapmam gerekiyor. Sonraki şeye geçeriz.
Zorunlu olarak game'e gel.
Bu ne oğlum ya? Bu kadar kötü. Bakmamam gerekiyor adama. Ha burada tamam.
Ha? Bir şey geliyor.
Bir hiç bilmiyorum. Geliyor mu?
Geliyor ya.
Bence saklanacağız. Burada. Evet. Yok yani sıçması. Adam öldü ama. Adam niye öldü? Onunla. Private 8 kişi diye. Neyse nasıl iş biliyor. Abi oynuyor mu? Oynuyor mu? Oynuyor. Ha? Oyna.
Burada figür mü geliyordu?
Yo figür bu değişik ki değil lan bu. Ananı satayım. Işık da yok amık. Bu ne ya? Çok değişik bir oyun. Değişik yapmışlar ya. Sen bir çeksene onu, oyalasana. Çeksin. Ya sen benim yanımda mı uyumadın? Aha o eğlenecek. Abicim bu ne ya? Işık yok ya. Işık yok. Oha buradan da sen nasıl buradan geldin ya?
Sorun var.
Ha yok adammış. Abicim bu ne ya? Ne oluyor? Bir chat'e de bakıyorum. Al sana bakacağım diye öldüm. Bundan sonra benim listede bir oyun önereceğim. Tamam abi koru sakinliğini koru. Ben şeyi anlamadım. <laughs> Aramızda değilsin. Nerede şey?
Kişi kalmışsınız.
Boyun ağrısı ya. Arkadaşlar boyun ağrısı. Boyun ağrısı. Boynum ağrıyor harbi şu an. Stres oldum. Amık.
Ya ben bunu hiç anlamadım. Bu şimdi kaç şeyde beri Daily Run'sa yüzde falan bitmez herhalde yani. 20'de falan belki. Gachaligh biliyorsan yazarsın. Bu ne abi, ne oluyor?
Ses CTRL'ye bassana 2 dakika.
Chat'e de bakamıyorum. Bu oyun ağrısı atmış. Abi oyunumu artık sen gör.
2 dakika CTRL'ye bassana. Shift'e bas CTRL.
Oyunumu da artık sana göremediğini anlamadım.
Shift'e bas. Shift'e bas.
Yok ya, gerek yok artık. Tamam. 8, 9. Abi şaka mısın bu 9? Aa. Bak bu arada değişik biliyor musun? Hiç onu ne diyor oğlum 67. Bence Dive Set. Yarın oynayalım tamam. Senin diyeceği sonuçta Corliox. Ha, Corliox geldi. Onunla konuştum falan. Bayağı şey adam. İyi adam yani. Sevdim. Sevdim seni çocuk. Çocuk adam. Bu ne lan? Neredesin? Ha. 11, 12. Lan ne oluyor ya? Oha. Oo. Bu da ne oluyor? Ne oluyor?
O kırmızı şey gelmiş. Ha, kırmızıya bakman gerekiyor.
Geldi ya ya. Ne?
Kırmızı adam vardı ya. Ona bakıp gitmem gerekiyor.
Kırmızı adam mı? Ha. Ben hiç bak Cause of Death Ambush. This anti-rush and robot often you must hide to survive.
Şurada bir yer.
Yani see what I can. Görebileceğim şeyi gör.
Bakman gerekiyor bak.
Coins mü? Arkadaşlar harbi boyun ağrım var ama. Niye boyun ağrım var? Going back to lobby. Oo harbi çok ananı meme olacak kadar boynum